Evet arkadaşlar, Batan Gemi'ye hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle figür açılımı yapacağız. Ninja Turtles Donatello. Açalım. Ah, böyle bir sopası var.
The world's most fearsome fighting team. We're really hip. They're heroes in the half shell.
Çıkıyor. Evet. Böyle. Böyle bir figür. Burasında GoPro'lar var. Bir de bir tane yanında ek bir şey olarak drone var. Bir de kulaklık var. Kulaklığı isterseniz böyle takabilirsiniz. Bir de eline sopasını takalım. Evet, sopalı da böyle. Gördüğünüz gibi. Arkasında böyle bir şey var. Evet. Güzel bir figürmüş. Bu figüre puanım 10 üzerinden 5 diyelim. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.